Hepinize merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz. T Y T Matematik on dördüncü soru adayla karşınızdayım. Konumuz bölünebilme. A, B ve C birbirinden farklı birer rakam olmak üzere A B C, C A B ve B C A üç basamaklı doğal sayıları sırasıyla dört, beş ve altı ile tam bölünebilmektedirler. Buna göre B C A üç basamaklı sayısının alabileceği kaç farklı değer vardır diye bana sormuş arkadaşlar. Şimdi dört ile bölünebilme neydi arkadaşlar? Kısaca bir hatırlayalım. Son iki basamağı dört ile bölünebilmesi lazımdı. beş ile bölünebilme son basamağı sıfır ya da beş olması lazımdı. altı ile bölünebilme iki ve üçe bölünebilen sayılar altıya da bölünebilirdi. Şimdi bölme ve bölünebilme konularında arkadaşlar öncelikle birler basamağındaki hangi kural varsa oradan başlamamız daha sağlıklı olacak. E baktığımız zaman dört son iki basamaktı. beş birler basamağıydı. O zaman beşten başlayalım. Şimdi C A B sayısı beşe tam bölünebildiğine göre buradan B ya sıfır olacak ya da beş olacak arkadaşlar. Şimdi B sıfır olsa B C A sayısı iki basamaklı bir sayı olurdu ama üç basamaklı olduğunu söylemiş. O zaman B'nin sıfır olma ihtimali kalmadı. B neymiş arkadaşlar? beşmiş. Buradan bunu bulduk. Sonra son iki basamağı dört ile bölünebilen sayılar dörde bölündüğünden bu sayı yerine A B C'yi almam lazım. Şimdi A artık B yerine beş yazabilirim. beş C. Şimdi son iki basamağı dörde bölünebilmesi lazım diye defalarca söyledik. O zaman C ya iki olabilir ya da altı olabilir arkadaşlar. B C A sayısı dediğimiz şey yani beş C eşittir iki diyelim. beş, iki ve A mı var? Şimdi bunun da hem üçe hem ikiye bölünebilmesi lazım. Öyle diyelim. iki ve üç. Şimdi iki ile bölünebilmesi için sonunun çift olması lazım. üç ile bölünebilmesi için de rakamlar toplamının üçün bir katı olması lazım arkadaşlar. Buradan rakamlarını toplayalım. yedi artı A eşittir üç K diyelim arkadaşlar. Buradan A iki gelir. üç eklerim beş ve yedi gelir.
Şimdi C iki iken rakamları farklı diyorsa A iki olamaz. Burayı yanlış yazdık arkadaşlar. iki, beş ve sekiz olması lazım. Hemen düzeltiyoruz orayı. Üçer üçer artırarak gidiyoruz ya. C iki iken A iki olamaz dedik. Çünkü rakamları farklıydı. E zaten iki ile bölünebilme olduğu için tek sayıları alamam. O zaman A buradan sekiz geldi C iki iken. Yani bir durumum ne oldu arkadaşlar? B beş, B C A sayısı diyor ya. B C A sayısı. B beşti, C iki idi, A da sekizdi. B C A sayısı bu olabilir. Şimdi C eşittir altı iken diyelim. C eşittir altı için. Hangi sayıya bakıyordum? B C A. B'm ne? beş. B zaten kesin beş. C altı, A var. Buradan da on bir artı A eşittir üç M diyelim. Bunun için M katı. üç M. Buradan da bir, dört ve yedi gelir arkadaşlar. O halde bir tek sayı, yedi de tek sayı olmaz. dört hem rakamlar farklı uyuyor hem de üç ile bölünebilmeye uyuyor arkadaşlar. O zaman şöyle B beş, C altı, A'da dört. Bana kaç durum var diye soruyor arkadaşlar. Bu bir durum. Bu da iki durum. Alabileceği kaç farklı değer vardır diyor. Biri beş yüz yirmi sekiz, biri de beş yüz altmış dört. Yani cevabım Bursa olacak arkadaşlar. Bu soruyu bu şekilde çözüyoruz arkadaşlar. Sizlere iyi günler diliyorum. Bir sonraki soruda görüşmek üzere.